<laughs> Herkese merhaba. Çok tuhaf bir zamanda kamerayı açtım. O kadar ani ve problemli bir anda ki. Hafta sonu Kaplıca'ya gideceğiz Afyon'da. Bolvadin'de diyeyim. Ve bilin bakalım kimin nesi yok. Hiçbir şey yok hatta. Bizim mayolarımız, haşlamalarımız hepsi eşyalarımızı topladığımız için hep kaldırıldı. Şimdi şöyle bir şeyler Ece'nin küçük geliyordu, Kıbrıs'ta küçülmüştü. Onlara bakacağım. Uzun zaman sonra makyaj yaptım, anlaşılıyordur ne kadar kötü yaptım. Şimdi şunlardan bakayım. Şu tatlıymış ya. Bundan alabilirim bence. Valiz hazırlayacağız ve bugün cuma, hafta sonu yarın Kaplıca'ya gideceğiz. Şöyle bir şey olabilir Ece'ye. Böyle kotonda mayolar. Bence şu güzel gibi ya. Kırmızı yakışıyor zaten kızıma. Esmer güzeli. Olabilir. Bunu bir bakalım. A V M'den çıktım. Sonunda hava karardı. Ece durmadığı için annem onu parka çıkarmış. Şimdi onların yanına gidiyorum. Ee, alacaklarımı aldım ama. Saat yedi gibi gelmiştim. Saat sekiz buçuk akşam ezanı okundu. Şimdi parka doğru yaklaştım. Parka gireceğim. Ece'yi bulacağım. Bakalım beni görünce nasıl tepki verecek. Genelde annem diyor ama bakalım. Galiba galiba beni daha önce gördü. Annem, ben de beni görünce böyle diyeceğini düşündüm. Özledin mi beni?
O.
Ha?
O.
Nereye? Salıncağa mı? Evimize geldik. İki günlüğüne villa kiraladık. Şimdi bu evi birazcık gezdireceğim. Şöyle bir tur yapalım. Burası giriş kat. Girişte bir e, oturma bölümü var. Ve böyle bir balkon yapmışlar. Kahvaltı için ideal, güzel. Burada kendiniz hazırlıyorsunuz. Yeme, içme. Üst kata çıkalım. Yeme içme işleri burada e, her şey var evde. E, kendimiz de getirdik. Çataldır, bardaktır. Onları getirdik burada olmasına rağmen. üç artı bir bizim villamız. Şöyle göstereyim. Bir de burası. Yani kalabalık aile olarak gelmek için de gayet uygun. Üçer tane iki kişilik bir oda. Şurada balkona gidelim.
Evet, güzel. Burada akşam oturulur. Çok güzel olur bence. Aşağıda havuz, havuza iniyor. Giriş katta e, böyle kurnalı bir havuzu var. Şu an havuzu temizledik, dolduruyoruz. Bu termal su. Böyle bir hamam. Şimdi odamıza geldik. Ece'ye şu e, dün gösterdiğim mayo aldığım bu mayoyu giydireceğim. Şu deniz havuz ayakkabılarını aldık. Kese tabii ki yapacağız. Kaplıca hamam. Şimdi hazırlanalım. Ee, Ece'yi yüzdüreceğiz bakalım. Bay bay yap. <laughs> Havuza gitmeye hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır.
Bir, üç. İki, üç. Harika. Bir, üç. Evet. Kaplıca'da bugün ikinci günümüz. Kahvaltıda Karadeniz esintileri ve Afyon özel tabii ki sucuğumuz, yumurtamız. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra Aqua Park'a gideceğiz artık. Orada eğleneceğiz. Orayı da çekeceğim.
Afyonumuzun ekşi mayalı odun ateşinde pişen ekmeğimiz.
Evet, soframız.
Papatya suyu. Bana bak. Papatya. Nasıl belli kırmızı kırmızı yüzümüzü şey yaptığımız, e, keselediğimiz. Şimdi şöyle bir maske almış Hatice ablam. <clears throat> Aa, dolma gibi sarmışlar. Hı. Herkes maske istiyor. Ece baksana bana.
Sen de mi maske yapıyorsun?
Ben de maske yapıyorum halacığım.
Anne.
Annem? Hmm. <laughs> Beğendin mi Ece? Bence şalımız e, şey oldu. Evet.
Challenge.
Bu bir nem maskesidir. Challenge mı yapıyorum sence?
Bu bir hırsız maske.
Bu bir hırsız maskesi mi?
Evet.
Ece nasıl oldum kızım? Annem bak bana. <laughs> Gel bak. Nasıl oldu annem? Ka- kaşlarımı da kurtarayım kız. Yok. Hı. Annem. Evet. Biraz beklesin. Kaç dakika bekleyecek? on on beş. on on beş dakika böyle nemlensin diye. Annem. Efendim. Gel. Gülümse, dişlerini göster. Şimdi biraz bekleyelim. Bir de çıkınca nemli nemli çekelim. Geleyim annem. Taktık bakalım. Bir on on beş dakika bekleyelim.
Çocuklar karpuz yemek istiyor musunuz? Kavun karpuz hadi gelin. Biraz ondan yiyelim de gidiyoruz.
Telefonun da ön kamerasından baktığımda kameraya bakmıyorum, kendime bakıyorum ya. Tuhaf oluyor.
Anne ben kuru kabuk
Ha yandık.
Yanda kalıyor.
yememiştim.
Saat saat şu an on bire beş var ve bize on birde çıkmamızı söylediler.
Evet.
Ama o kadınlar bize üçte girmemiz gereken üç kırkta aldılar ya içeri. Keşke onu söyleseydik. Geç çıkalım deseydik.
Anne makarna yapmış.
Artık kaplıcaya veda ediyoruz.
Tamam, onları koyacağız.
Bunu çıkardıktan sonra mı veda etsem? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İki gün hafta sonu tatilimiz sona erdi. Şimdi çıkacağız. Şöyle bir villaları da görmenizi istedim. Şimdi artık çıkış saatimiz. Anahtarımızı teslim edeceğiz. Ve Afyon'a gidiyoruz merkeze. Maske çok güzel oldu ya. Villalar bu şekilde Heybeli Termal'de. Şöyle göstereyim. Bizim kaldığımızda burası. Şu ikinci. Çok güzeldi. İki gün güzel vakit geçirdik. Eğlendik. Çocuklar daha çok eğlendi. Her zaman olduğu gibi tabii ki. Bunun tadını da çocuklar çıkarttı.